Öncelikle bizleri burada buluşturan, kardeşçe kucaklayıp yaşamamızı sağlayan Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Sayın Vekilim, Sayın İl Başkanım, İl Teşkilat Başkanım, İl Yöneticilerim, ilçe başkanlarım, ilçe ocak başkanlarım, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli başkanları, değerli muhtarlarım, basınımızın güzide temsilcileri, değerli ülküdaşlarım ve sevgili Ataşehirliler. Ataşehir Ülkü Ocakları'nın düzenlemiş olduğu iftar soframıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli misafirler, yiğit bozkurtlar, asenalar, hepinizi selamların en güzeli olan Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamun Aleyküm. İnşallah Cenab-ı Allah tuttuğumuz oruçları ve yaptığımız duaları kabul eder ve üzerimizden rahmetini esirgemez. İlahi rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı, bereket ve bolluk pınarlarının çağlayanlar gibi aktığı bu kutsal ayın, Türk İslam dünyasının ve tüm insanlığın hasret kaldığı huzur ve esenliğe ulaşmasına bir dönüm noktası olmasını diliyorum. Bu iftarın gerçekleşmesinde maddi manevi emeği geçen herkese ve dualarıyla bizleri yalnız bırakmayan kimsesizlere, büyüklerime, ocak yöneticilerime, mahalle başkanlarıma ve kıymetli ülküdaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu anlamlı iftar buluşmasında bizleri bir araya gelmemize vesile olan herkese ve Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Konuşmamı liderimiz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin duasıyla bitirmek istiyorum. Biz kısık sesleriz. Minareleri ezansız, gökyüzümüzü bayraksız bırakma Allah'ım. Müslümanlık ve Türklükle yoğrulan yurdumuzu çaresiz bırakma Allah'ım. Biliyoruz hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Bizi sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Bizi yersiz, yurtsuz, yarınsız ve yalnız bırakma Allah'ım. Biz ki bin yıllık kardeşlik dedik, bizi ayrı düşürme Allah'ım. Biz ki bağımsızlıkta karar kıldık, bizi esaret altında bırakma Allah'ım. Kötülerle mücadelemizde bizi bir başımıza bırakma Allah'ım. Musibetleri al başımızdan, felaketleri at hanemizden, bizi garip koyma Allah'ım.
Milletimi yaşat, devletimi var et, insanımı huzurlu ve saadetli et. Sen bizden yardımını esirgeme Allah'ım. Bozkurt'un başını dik, ülkücünün alnını açık ve üç ilahin geleceğini kutlu et Allah'ım. Günahlarımızı affet, bize sevdiklerinden ve sevenlerinden olabilmeyi nasip et Allah'ım. Hepiniz sağ olun, var olun. Hepinizi saygı, sevgi ve en derin muhabbetlerimle selamlıyorum. Tanrı Türk'ü korusun, o zaten yücedir. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.